Meme estetiği sonrası emzirme fonksiyonu uygulanan cerrahi tekniğe bağlı olarak korunabilir ya da kısmen etkilenebilir. Ancak günümüzde hem planlama hem de teknik anlamda gösterilen özen sayesinde emzirme fonksiyonu çoğu durumda korunmaktadır. Meme büyütme ameliyatlarında genellikle silikon protezler meme dokusunun altına ya da kas altına yerleştirilir. Bu uygulamalarda süt bezlerine ve süt kanallarına müdahale edilmediği için emzirme fonksiyonu etkilenmez. Meme dikleştirme veya küçültme operasyonlarında ise kullanılan çoğu teknikte süt kanalları ve meme bezleri korunarak meme yeniden şekillendirilir. Bu operasyonlarda da süt verme fonksiyonu günümüzde çoğunlukla korunmaktadır. Bunlara ek olarak ileri derecede meme sarkıklığı olan bireylerde operasyon sonrası süt kanallarındaki katlanmalara bağlı olarak süt verme işlemi nadiren de olsa zorlaşabilir. Bu tarz durumlarda el veya pompa yardımlı süt sağma manevralarıyla fonksiyonun yeniden sağlanması mümkündür. Sonuç olarak meme estetiği işlemleri doğru cerrahi teknik ve hastaya özgü planlamayla hem estetik hem de fonksiyonel anlamda tatmin edici sonuçlar verebilir.